Merhaba, bu videoda bir BigBlueButton canlı ders sırasında derste nasıl video gösterebiliriz ona bakacağız. Canlı dersimizi açtıktan sonra ekranın alt tarafında bulunan eylemler düğmesinde harici bir video paylaşın yazısı yer almaktadır. Buraya bastığımız zaman bizden bir video linki istemektedir. Video kısmında YouTube, Vimeo gibi hangi kanalların videoları destekleniyorsa onunla ilgili bir bilgi yer almaktadır. Biz buraya bir YouTube videosu paylaşalım. Bunun için istediğimiz herhangi bir videoya gidip onun linkini kopyalıyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz. Yeni bir video paylaş tuşuna bastığımız zaman artık paylaşmış olduğumuz bu video bizim ve derse katılan diğer katılımcının ekranında yer almaktadır. Buradan video üzerinde işlemler yapabiliriz veya bu video hakkında konuşabiliriz. Video paylaşımını durdurmak istersek tekrar eylemler düğmesine tıklayıp harici video paylaşımını durdur seçeneğine tıklayarak videoyu durdurabiliriz.